Selam. Arkadaşlar sürekli ben geldim diyorum ya, bu, bu slogan bana yapıştı resmen. Bunu en kısa zamanda değiştireceğim, merak etmeyin. Yeni bir slogan bulayım kendime. Şimdi bakalım, mavi desteğiyle başlayacağız. Aklınızdaki kişi arkadaşlar eril ya da dişil, nasıl niyet ettiyseniz, ister kendisi ister karşı kişiye. Arkadaşlar her seferinde söylüyorum, kolektif açılım yüzde yüz tutabilir, yüzde yarım tutabilir ya da hiç tutmayabilir. Sonuçta şöyle düşünün. Şurada yüz kişi toplandığını düşünün. yüz kişinin hepsinin dişi aynı anda mı ağrıyor? Başı aynı anda mı ağrıyor? Karnı aynı anda mı ağrıyor? Ya da hepsi aynı anda eşleriyle kavga mı ediyorlar? Ya da hepsi beraber mi boşanmaya karar verdi? Hepsi beraber mi yıkım yaşadılar ya da hastalandılar? Hepsi birlikte mi öldü? Değil mi? Mümkün değil. Kolektif açılım da böyle bir şey arkadaşlar. Ee, uyarsa takip edersiniz, uymazsa takip etmezsiniz. Bir sürü de kanal var zaten. Zorla da tutan yok. Ya böyle saçma sapan yorumların gelmesini ben kasıtlı olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü çok kuvvetli bir hissiyatım var arkadaşlar. Bu bende küçüklüğümden beri var. Mesela karşımda bir insan olduğunda ne kadar vücut dilini korumaya kalksa da dürüstlüğüne, doğruluğuna dair bir parmak hareketiyle, yapacağı tek bir parmak hareketiyle yalan konuştuğunu hissedecek kadar bilinçaltı okuyorum. Gerçekten okuyorum. Artı vücut dili biliyorum. Çok iyi vücut dili de biliyorum zaten. O da bendedir. Kaldı ki insan, yani o kadar zekiyim ki şükürler olsun Rabbime, bir terazi burcuyum. Benimle diyaloğumda kullanacağı bir tek cümle ya da kullandığı bir tek cümle o kişinin amacını bana belli ediyor. Bunu belki siz anlayamazsınız ama ben çok iyi anlıyorum. Sanırım o yüzden ben tarot okuyorum. Onlar okuyamıyorlar. Bunun farkında değiller. Şimdi başlayalım mavi desteğiyle. Mavi deste ne durumda? Yani fena uğraşıyorlar. Fena uğraşıyorlar. Ben de Allah için fena benzetiyorum ama öyle böyle değil. Az önceki arkadaşı öyle bir benzettim, öyle bir benzettim ki umarım dava açar da bir şöyle yüz yüze geliriz. Çünkü <laughs> kustuklarım <laughs> beni tatmin etmedi açıkçası. Bilmiyorum, herhalde uzun bir süre kendine gelemeyecektir. Sesli mesajları bir görmeliydiniz. Dilime düşmesinler yani. Aa, bir de son on beş gündür falan su falı baktırıyorum. Arkadaşım var, su falı bakıyor. Ben tabii sadece tarot bakıyorum. Tarot da fal olmadığı için bakıyorum arkadaşlar. Ee, ama arkadaşım var su falı bakan. Son on beş gündür de sürekli bir tane dalgalı saçlı, kıvırcık saçlı kadın çıkıyor. Tamam mı? Diyor ki bak, bir tane kadın var sana kafayı fena takmış işinden dolayı. Ee, ve senin işini baltalamaya çalışıyor, çalışıyor diyor. Bu kadın dikkat et diyor. Suda uyarı geldi diyor. Yani defalarca her baktırdığımda bu çıkıyordu, bugüne kısmetmiş. Bugüne kısmetmiş. Yani beni patlattı en sonunda. Ee, çıktılar ortaya.
Böyle de bir şey oldu. Ne demişler? Fala inanma, falsızda kalma. Arkadaşlar bunları artık böyle eril geliyor mu, dişil geliyor mu falan olarak dinlemeyin. Bunu böyle artık böyle şey dizi izliyormuş gibi eğlencesine izleyin. Ya gelirlerse başımızın taçları, gelmezlerse zorla getirtemeyiz, değil mi? Yani biz birilerini seviyoruz diye birileri de bizi sevmek zorunda değildir. Herkesin kendi öz iradesidir. O yüzden artık bunları e, eğlence amaçlı izleyin. Böyle vakit geçirmek amaçlı izleyin. Ben yine size bunu bir dizi gibi anlatacağım. Ama siz daha çok e, eğlence amaçlı alın. E, ek bilgi bulabiliyorsanız içlerinde onu da alın. Diyerek başlıyorum. Hızlı hızlı okumaya çalışacağım. Bakalım aklınızdaki kişi neler yapıyor, nelerle uğraşıyor, size gelmeyi düşünüyor mu? Hakkınızda neler düşünüyor? Rabbim herkesin gönlüne göre verir arkadaşlar. <clears throat> Hayatta Allah'tan başka kimseden korkmadım, biliyor musunuz? Hiç kimseden. Yeter ki kendime güveneyim. İnsan önce Allah'a sonra kendine güvenmeli. Başka hiç kimseye değil. Yardımları da Allah'tan istemeliyiz. Hiç kimseden değil. Aa, iki tane geldi. Yani bizler tarotçuyuz arkadaşlar. Biz alim değiliz. Ee, ne bileyim ermiş değiliz. Bilinçaltı okuyoruz. Böyle bir enerji var. İnanırsınız, inanmazsınız. İnanmak zorunda da değilsiniz. Üsttekini aldım. Şimdi bakalım mavi desteği seçenlere. Hmm. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi <clears throat> köklenmek istiyor. E, ilişkide köklenmek istiyor. Ya da hayatında bir köklenme artık böyle e, sabitlenmek istiyor. Fakat şifa süreci hala onun şifa süreci ve hareketsiz bir halde. Ama şöyle söyleyeyim, hareketsiz halde olduğu halde e, onun e, sistem ilerliyor. Sistem kendi kendine çalışıyor. Yani kendi hareketsiz olsa da sistem hem onu iyileştirmek için hem hayatı ya da ilişkisi için çalışıyor. Evet, kararsızlıklar içerisinde bir rota çizmesi lazım fakat yolunu çıkartamıyor. Ee, biraz bir yere gidebilir arkadaşlar. Tatil için, iş amaçlı, taşınma amaçlı bir yere gidebilir ya da bu kendini şifala, şifalandırmak için biraz daha uzaklaşabilir. Yeterince az uzaklaştı, biraz daha uzaklaşabilir. Çünkü neden?
Bu bir boşanma davası olabilir. Farklı farklı yerlerde yaşay- yaşıyor, yaşayacak olabilirsiniz bir süre, onu söyleyeyim. Yaşamıyorsanız da farklı bir yerde yaşayacak olabilirsiniz. Evleri ayırabilirsiniz. E, mahkeme sürecini bu şekilde bekleyebilirsiniz. Fakat daha çok buradaki kişi, e, tabii ki Allah bilir, biliyorsunuz her zaman söylerim, geleceği biz bilemeyiz. Öngörüde bulunuyoruz. Sadece haddimiz olmayarak e, bu kişi biraz böyle bir şeyleri aydınlığa çıkartmak için kendini şifalandırması gerek. E, bakın buradaki kişinin <clears throat> aşkı ve tutkusu çok fazla, çok güçlü bir aşk, aşkı var. Fakat buradaki kişinin insanlarla alakalı da çok mücadelesi var, çok savaşı var. Kendini iyileştirmek için bir savaşı var zaten. Bir de onun haricinde birçok insanla da, hayatla da alakalı savaşı var. Belki ilişkiyle alakalı savaşı var. Yolunu çıkartamıyor. Bakın her zaman diyorum, muradına ermeye az kalmış buradaki kişinin. Fakat burnunun ucunu görmüyor maalesef. Sizinle paylaşabilir, sorunlarını sizinle paylaşabilir ve burada yıldız var, şifalanma. Siz ona <clears throat> belki kuracağınız bir cümle onun için bir aydınlık olacaktır ama insanlar, yani karşı taraf bunu bir türlü anlayamaz, biliyor musunuz? Sizinle bir diyaloğa geçse, ki burada diyalogsuz olduğunuz görünüyor. Bir cümle, sizin söyleyeceğiniz bir cümle aslında bütün düğümü çözecektir ama buradaki kişi bunun fark edemiyor. Fark edemiyor yani döke saça yolda yürümeye çalışıyor. Tökezleye tökezleye, kendine hasar vere vere, size vere vere bu kadar yoruluyor. Bu kadar yorulmasına hiç gerek yok. Bu kadar savaş vermesine hiç gerek yok. Aslında e, ölümden başka her şeye çare vardır arkadaşlar. Bu durum bu çaresiz değil gerçekten. Bu kişinin iç dünyasıyla alakalı. Ego, çok fazla ego, çok fazla ego var bu kişide. Bazılarınız için iki kişi, kadın ya da erkek iki kişi arada e, karar vermeye çalışıyor. Onu mu seçsem, onu mu seçsem? Bakın bazıları için bir baba faktörü ya da anne faktörü bu ilişkiye engel. Burada iki tarafı idare etme olayı var. O yüzden buradaki kişi bu kadar yorulmuş. Aileden biri olabilir ya da taraflardan biri evli olabilir. Biraz egosal şey de tutmuş bu kişinin ve bir baskı altında. Yani sözü geçen bir kişinin de hakimiyeti altında da olabilir buradaki kişi. Yani ileriye dönük çok e, derin bir düşünceleri var. Çünkü sabitlenmek istiyor. Bakın köklenmeyle başladı ve ileriye dönük sabitlenmeyle. Hani ne olacak? Benim hayatım ne olacak? Benim ilişkim ne olacak? Ben artık kendimi güvende hissetmek istiyorum gibi bir olay var. Fakat <clears throat> burada çok fazla saçma sapan eylemler yapabilir size. Ee, ne bileyim bir şey paylaşır, bir hareket yapar, ne bileyim ortadan daha çok kaybolur. Onun için o çok mantıklıdır ama size çok komik gelebilir, saçma gelebilir, e, canınızı yakabilir, onu egolu olarak görebilirsiniz. Ee, yani saçma sapan eylemler içerisinde olabilir. Bunları çok kale almayın. Almayın yani almayın. Çünkü o kendi kendiyle hesaplaşmanın peşinde olacaktır muhtemelen.
Kendi kendine hesaplaşması onu daha da zor duruma düşürüyor. Bakın gerçekten burada kendi kendiyle hesaplaşması hem sizi çok mağdur ediyor hem kendini çok mağdur ediyor. Bir kişi engeli var arkadaşlar burada. Bir kişi engeli var. Kadın ya da erkek. Tamam ama bu üstünlük taslamak zorunda. Bunu başarmak zorunda. Bunu ego haline de getirmiş. Fakat sizinle paylaşmazsa başaramaz. Hani ne demişler? E, tek elin nesi var, iki elin sesi var değil mi? İki aşık kafa kafaya verip sorunları çözmek varken bu kadar. Evet bakın ruh hali, yani bunun daha da çok ruh hali bozulabilir. Onu söyleyeyim size ve yardıma ihtiyacı olacak, telkine ihtiyacı olacak. <clears throat> Ee, sonbahardan beri ya da belki bazılarınız için bir aydır gelmek üzere olan bir teklif var. Arkadaşlar öngörüm bu. Öngörüm bu. Ee, Şu kararı verdikten sonra biraz daha yani acı çekecek kendisi. Tabii bu arada siz de acı çekeceksiniz. Ama bu sonbahardan beri ya da son bir aydır beklediğiniz teklif, beklediğiniz haber, belki barış, belki evlenme teklifi, her neyse sevindirici bir haber ve duygusal sizi çok mutlu edecek bir haber. Beyaz atlı prens ya da onu siz prenses olarak alın, yolda olarak görünüyor. Uzayacak arkadaşlar. Süre vermek istemiyorum. Kart diliyle süresi var. Ama ben haddimi aşmak istemiyorum. beş dakika sonra belki kafamıza taş düşer, ölürüz. Ee, o yüzden ona girmek istemiyorum o kadarına. Yeşil deste arkadaşlar. Bu kişi hala sığınakta. <laughs> Gördüğünüz gibi hala burada bir ilk insan var. Bakar mısınız? Duvarlara yazıyor, çiziyor. Arada bir hava alıyor, çıkıyor, şey dolaşıyor falan. Yeni başlangıçlar, tutku ve ateş çıktı arkadaşlar. Buradaki yeni başlangıçlar derken başka biriyle mi başlayacak, sizinle mi devam edecek? Bu kadar tutkusu, tutkusu, ateşi kime? Şimdi ona bakacağız. O şekilde anlayacağız. Evet, buradaki kişi de bir şifalanma istiyor arkadaşlar. Çünkü çok büyük haksızlıklar olmuş. Kılıç yedilisi çıktı. Kılıç yedilisinin anlamını biliyorsunuz. Kılıç, kılıç yedilisi arkadan çevrilen işler, yalanlar, dolanlar, ihanetler, başkalarının ilişkiye çembe takması, bir sürü şey olabilir. Ne yaşadıysanız lütfen onu alın. Tamam, bunu şifalandırmaya çalışıyor rota çizerek. Fakat burada da aynı kart çıktı. Diyorum ya, yardım istese, sizinle konuşsa, siz o kişi, yani siz o kişiye yardım edeceksiniz ve ilişki kurtulacak, evlilik kurtulacak. Fakat yok, illa kendi halledecek bunu. İlla ilahi bir şans bekliyor. Bu kadar ağır yükün altına girmiş, beli kamburlaşmış ama illaki haber, ilahi şans, yani gökten inecek bir şey. Ama öyle olmuyor. Bakın ne kadar tatminsiz, ne kadar mutsuz. <clears throat> Siz ya da karşı taraf size çok fazla otorite sağlamış olabilir. Bir baba faktörü ya da bir eş faktörü olabilir, bilmiyorum. Bir anne faktörü olabilir, bilmiyorum. Bir üçüncü kişinin ağır otoritesi var burada ve o ağır otoriteyi siz mi kurdunuz ya da karşı taraf mı size kurdu bilmiyorum. Ya da bir başkası mı, bir eş mi, baba mı, anne mi? Bu ona korkunç acı veriyor. Gerçekten korkunç acı veriyor. Acının dibine batmış ama neyse ki sevindirici bir haber var burada. Allah'ın izniyle daha bundan fazla canı acımayacak. Artık onun için bir canlanma zamanı. E, konuya yoğunlaşmış olarak çalışıyor. Maddi konuları da var biraz. Onları da çözmeye çalışıyor. Bu düşüncelerde yani Bir çıraklık dönemi yaşıyor şu an, bir öğrencilik dönemi yaşıyor ve ona göre karar verecek. Şu aşamadan çıkacak yani bir şekilde karar verecek. Fakat bu süreçte yine dinlenmede, yine yani hayatı kendine ayırmış ve aşıklarla bitti. Şimdi bir kart daha çekeceğim. Aşıklar nedir arkadaşlar? Karar kartıdır aslında. Ve aşıklarda nedir, nedir arkadaşlar aşıkların diğer anlamı? Bunu genelde Adem'le Havva olarak çizmişlerdir. Yukarıda bir melek vardır, aşıkları korur der. Ee, çıplak çizmelerin nedeni ki burada giyinik. Çiftler birbirine şeffaf olmalılar. Yani yolunda gitmesi için çiftler birbirlerinden bir şey saklamalılar, şeffaf olmalılar, dürüst olmalılar, hatalar yapmamalılar, arkadan iş çevirmemeliler anlamında şeffaf olmalılar. Yani hatayı yapıp da gelip yüzüne ya ben bu hatayı yaptım bir şeffaflık değildir, kötü bir şeydir. Önemli olan o hatayı yapmadan şeffaf olmaktır. Burada anlatmak istediği o ki öbür kartlarda melekle anlatılmıştır. Bir karar aşamasına gelecek buradaki kişi arkadaşlar, fakat ha, evet güzel. Eğer farklı farklı yerler, yerlerdeyseniz hızlı hızlı bir şeyler gelişebilir. Ee, zaten buradaki çiftlerin kavgaları ne kadarsa tutkuları da o kadar birbirlerine karşı, onu da söyleyeyim. Kavgalarının boyutu kadar da birbirlerine tutkuları var. Ve bu çiftler kolay kolay birbirinden ayrılamazlar arkadaşlar. Sert bir otorite de olsa ayrılamazlar olarak çıktı. Evet, bu kadar. Hoşça kalın.